Bugün çok sevdiğim manolyamın kozalaklarını toplayacağız. Kozalakların içinde e, tohumları var. O kırmızılar, kırmızı kırmızı, böyle şahane renkleri olan şey tohum. Bu tohumlar çok yağlı. Bunlardan yağ elde edeceğim ve e, kremlerimin içine renklendirmek ve koku amaçlı. Çok da güzel kokuyorlar. Kokuyu da elde ederim inşallah. Bakacağız. E, onları o şekilde değerlendireceğim. Bakın. Ağacımın üstü kozalak. Kozalak dolu. Evet, zedelemeden koparmaya çalışıyoruz. Tabii tohumlar düşebilir. Onun için dikkatli bir Evet, güzel manolya tohumları. Manolya ağacının çiçekleri çok güzel kokuyor. Tohumları da güzel kokuyor. Ezdim, inceledim. Ama ilk defa deneyeceğim bunu. Yağ çıkarmayı. Evet, çok güzel sepeti uzatayım mı?
Evet.
Evet. Koy. Bir sepet oldu neredeyse. Bunlar da yere düşenler. Bir tanesi bile benim için çok kıymetli. Onun için topluyorum. Evet, bir sepet çıktı. Bunları güneşe koyacağız. Ee, açılacak kozalaklar, kuruyacaklar. Ee, bu şekilde içlerini temizleyeceğiz ondan sonra.
yirmi saniye oldu. on yedi saniye oldu.
İşte yağlar çıkmaya başladı. Manolya'nın yağları, kokulu güzel yağları çıkmaya başladı. Biraz daha kaynattıktan sonra onları toplayacağım.
Gelin aşklarım, kıyamam ben size ya. Üzülmeyin daha fazla. Tılsım. Deniz, Selin.
Evet, şimdi sıra geldi manolya yağımızdan, güzel kokulu yağımızdan dudak kremi yapmaya, yani dudak nemlendiricisi yapacağız. Bunun için şia yağı kullanacağız. Hindistan yağı, Hindistan cevizi yağı kullanacağız. E, bal mumu kullanacağız. Doğal bal, bal mumu ve e, kendi yaptığım kadife çiçeği özlü zeytinyağı kullanacağım. Evet, bal mumu çok az kullanıyoruz. Bu bile çok fazla. Şöyle şu kadar az bir şey kullanıyoruz. Zaten az yapacağım. Ee, bir de e, ölçü kullanmıyorum. Yani göstereyim. Şöyle. Sonra şia yağından yine böyle bir tatlı kaşığı, dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Hindistan cevizinden de aynı oranda koyacağım. Hindistan cevizi yağından. Evet. Şimdi de kendi yaptığım yağdan koyacağım. Kendi yaptığım yağdan koyarken onu biraz e, şey yap, süzmek istiyorum. İnce bir süzgeçten geçirmek istiyorum. İyice tortusu varsa da şey yapsın. Süzülsün. Evet.
Evet, yağımız, yağlarımız eridi. Şimdi artık Manolya yağımızı ekleyebiliriz. Bakın rengine, harika. Çok güzel. Şöyle çok fazla kullanmayalım. Sonra yine lazım. Şöyle. Oh, çok güzel kokuyor. İnanılmaz. Bu sadece bir dudak nemlendirici olarak kullanılmayabilir. Bu normal bir krem olarak da kullanılabilir. E, çatlamış ellere, e, kurumuş cilde çok iyi gelir. Böyle harika. Çok güzel oldu.